Efendim?
Havlıyor mu ben?
Bilmiyorum, havlıyor musun sen?
Havlıyor mu? Öyle diyorsun ya.
Bilmiyorum.
Dur şimdi şikayet edeceğim ben onu.
Bugün sonradan emekli polis memuru olduğunu öğrendiğim bir şahıs tarafından darp edildim. Kendisi aracını arabamın üzerine kırdı. Uzaklaşmaya çalışmama rağmen hakaret ve tehditlerle beni takip etti. Kırmızı ışıkta aracını arabamın önüne kırdı. Daha sonra yine hakaret ve tehditlerle arabadan inmeye başladığını görünce korkuyla telefonumun kamerasını çalıştırmaya çalıştım. O esnada şahıs arabamın yanına gelmişti ve beni zorla aracımdan indirdi. Kendisini kayda aldığımı görünce hem telefonuma hem bana saldırdı. Korkuyla çığlık attım. O esnada şahıs telefonumu alıp uzaklaşıyordu. Araya giren vatandaşlar sayesinde zorla telefonumu geri alabildim. Olay yerine polis çağrılmasıyla beraber şahıs olay yerini terk etti. Bu şahıstan şikayetçi oldum ve ben bugün sadece bir kadın olduğum için böyle bir tacize ve şiddete maruz kaldım. Yasal haklarımı sonuna kadar takip edeceğim.